Milliyetçi Hareket Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Mehmet Şandır telefon attığımızda. Efendim günün raporuna bir kez daha yeniden hoş geldiniz.
Sağ olun, çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum size.
Efendim hem bağlanan konuklar hem bugüne kadar konuşulanlara bir baktığımda siyasetin bu kadar üst perdeden konuları ele alması çözümü çok uzak yerlere taşımaktan öte başka bir fayda sağlar mı efendim?
Tabii bir de ülkenin gündemi, halkın gündemini konuşup konuşmadığımıza bakmamız lazım. Yani bugün her kesimiyle Türk milleti birçok sorunla boğuşurken Türkiye'nin siyasetinin, siyaset kurumunun neyi tartıştığını sorgulamak gerekiyor.
Evet.
Tabii ki bölücü terör Türkiye'nin birinci gündem maddesi. Çünkü bölücü terör örgütü saldırıları yakın zamandan bu yana, bu açılım politikalar başladığından bu yana mahiyet değiştirdi, kapsam değiştirdi ve cüreti arttı. Artık böyle kurtarılmış bölgeler iddiasıyla ve Kandil kamplarını, Irak'ın kuzeyindeki kampları Türkiye'ye taşıyarak kitlesel eylemlere, halkı hedef alan katliamlara yöneldi. Bu dünün doğru tanzim edilmeyişinin sonucu.
Evet.
Sonuçta bugün insanımız Türkiye'nin neresinde yaşarsa yaşasın, bölücü terör saldırılarından masum değil. Can korkusuyla, güvenlik endişesiyle huzurlu olabilmek, mutlu olabilmek mümkün değil. Bu sebeple siyaset kurumunun, ülkenin, toplumun, halkın gündemini tartışması çok önemli.
Evet.
Ben bu noktada siyaset kurumunu tabii iktidarın yönlendirdiği gündem algılamasında gerçekten toplumla kopuk olduğunu düşünüyorum. Halkımızla, halkımızın sorunlarını tartışmaktan uzak olduğunu görüyorum. Üretim mevsimindeyiz, hasat mevsimindeyiz.
Evet.
Türkiye'nin hemen her bölgesinde birçok üründe çiftçi şimdi ürününü hasat ediyor. Ama satamıyor. Değeri fiyatla satamıyor. Şimdi pamuk hasatı yaklaşıyor.
Evet.
Piyasalar işte tonuna 1000 lira diyorlar. Kilosuna 1 lira diyorlar. Bu çiftçinin masrafını bile karşılamıyor.
Yani ektiğine ekeceğine pişman oluyor. Ekiyor, satamıyor. Fiyat bulamadığı gibi müşteri de bulamıyor. Özellikle ya sebze ve meyvede Güney Anadolu, ben Mersin milletvekiliyim. Narenciye'de perişan. İşte sebzede perişan, meyvede perişan. Hemen her ürün.
Yollara döküyorlar. Evet.
Yani Türkiye'nin veya siyasetin gündemi bu olmak durumunda.
Evet.
Bunu konuşmamız lazım. Buna çözüm üretmemiz lazım. Ama Türkiye başka sorunlarla boğuşuyor ve o sorunların çözümüne de gücü yetmiyor. İşte Suriye meselesinde olduğu gibi.
En son efendim hem Türkmen köyü, çok özür dilerim, İral köyü ve çevresindeki yerleşim yerlerini Esad güçleri havadan bombaladılar.
Türkiye
Hem bu hem de 15 kilometre sınıra yakın olması ciddi bir tehdit oluşturmaya devam ettiği, artarak devam ettiğini de söyleyebilir miyiz Suriye'nin?
gayet tabii yani 18 ay oldu Suriye'de olaylar başlayalı.
Evet.
Biz ilk günden Milliyetçi Hareket Partisi olarak Türkiye'nin dostumuz, kardeşimiz olan Suriye yöneticilerine veya Suriye yönetimine baskı yaparak toplumun istediği reformları yapması noktasında cesaretlendirmesi ve yönlendirmesi gerektiğini söyledik. Bu yönde gayret gösterildiği iddia ediliyor ama sonuç itibariyle Suriye'de bugün Müslüman kan akıyor, kardeş kan akıyor. İnsanlar birbirlerini öldürüyorlar. Bu sonucun bu noktaya gelmesinde bütünle Türkiye'yi suçlamamak gerekir belki ama Türkiye'nin doğru bir pozisyon aldığını da söyleyebilmek mümkün değil. Ne Beşar Esad gitti, ne kan durdu, ne de orada yaşayan Türk soylu soydaşlarımız, akrabalarımız köylerini terk etmek mecburiyetinde kaldılar. Dünden daha huzurlu değiller. Bu da göstermektedir ki Türkiye'nin uyguladığı politikalar fayda getirmedi, sonuç getirmedi. Kendi koyduğu hedefi alamayan bir politikanın başarılı olduğunu söylemek mümkün mü? Hani Beşar Esad gidecekti? Gitmedi. Gitmeyeceğini biz ilk günden söyledik. Dedik ki burası Libya değil, burası Irak değil, burası Orta Doğu'nun kilit taşı. Suriye'yi istikrarsızlaştırmak Orta Doğu'yu kaosa iter.
Türkiye'nin bu dış politika ile ilgili attığı adımların müsbet veya menfi herhangi bir dönüşü olmadığı için mi Amerika'dan ard arda önemli tırnak içerisinde dediğimiz isimler geliyor efendim?
Şimdi tabii bunu şunun için söylüyorum. Bugün bir sonuç yaşıyoruz. Bu sonucu doğru anlamazsak, Muhtemeli geleceği doğru öngöremezsek, alınması gereken tedbirleri yeterince ve zamanında alamazsak, siyaset kurumu olarak, siyasetçiler olarak, iktidar olarak bu feraseti ortaya koyamazsak, sonuçta gelecek bizi kavrar, kuşatır ve biz parmağımızı bile kımıldatamayız. Daha da kötüsü kendi ülkemizde, kendi kararımızda yaşama hakkını kaybederiz. Son zamanlarda görüyorsunuz, CIA Başkanı geliyor gidiyor, şimdi Genelkurmay Başkanı geliyor gidiyor.
Geliyor, gidiyor. Evet.
Nereye gidiyor? Kamplara gidiyor. Ne işiniz var kamplarda? Neyi tanzim ediyor? Biz bunu yaşadık, Irak'ta yaşadık.
Evet.
Irak'ta Amerika'nın kontrolünde, desteğinde bir devlet kuruluyor. Nasıl kuruluyor? O işte peşmergeler kullanılarak, onlar yetiştirilerek, onlar eğitilerek, onlar silahlandırılarak, kendi halkına, kendi ülkesine, kendi devletine isyan ettirilerek orada şimdi Irak'ın bütünlüğünün bir anlamda dışında bir siyasi yapı kuruluyor. Aynı yapı şimdi göz göre göre bugün değilse yarın Suriye'de kurulmasını, Türkiye üzerinden yapılmasını kabullenmek zül bir hadise. Türkiye'ye yakışmıyor. Amerikalı yetkililer gözümüzün karası, kaşımızın karası için gelmiyorlar. Ne diye geliyor ve ne diye kampa gidiyor? Hangi sorunumuzu çözecekler? Yani bu kamplardaki sığınmacı kardeşlerimize Arabıyla, Türkmeniyle bir gramlık yardımları mı oluyor? Çadır mı veriyorlar? Ekmek mi veriyorlar? Ama neye geliyorlar buraya? Buraya gelecekte burada oluşturmaya çalışacakları siyasi yapıya zemin hazırlamak için geliyorlar. Niye böyle? Türkiye'yi yönetenler kendi iradeleriyle kendi gündemlerine sahip değillerse veya yaptıkları program yanlış, başarıya ulaşamıyorsa, yanlışsa dolayısıyla müdahaleye açık hale gelirsiniz. Maalesef bugün ülkemiz kendi kararını veremeyen, verdiği kararın arkasında duramayan bir noktaya geldi. Böyle de olunca zararı Türkiye çekiyor. 5 milyar dolarlık dış ticaret hacminden bugün 5 milyon dolara bile düştük. Sıfıra düştük. Dün işte ortak kabine toplantıları yapıyorduk. Bugün başka şeyler söyleniyor. Bunun neresinde kar var? Neresinde Türkiye'nin çıkarı var veya Türkiye'nin geleceğiyle ilgili bir akıl var, bir fayda var? Bu sebeple söylüyorum. Siyaset kurumu, Türkiye'yi Türk milleti adına yönetmekle sorumlu olan siyaset kurumu, başta iktidar olmak üzere, Geleceği öngörmek, doğru öngörmek mecburiyetinde ve muhtemel geleceğe tedbiri zamanında ve yeterince almak mecburiyetinde. Bu da nasıl mümkün? Bu geçmişi bilirseniz mümkün. Geçmişte yaşananlar yaşanmış, sebep ve sonuçlarıyla derdest edilmiş, bizim ders almamız için tarihin tozlu sayfalarında bekliyor. Şimdi geçmişte Irak böyle parçalandı.
Evet.
Orta Doğu böyle parçalandı. Afrika böyle parçalandı. Balkanlar böyle parçalandı. Kafkasya böyle parçalandı. Şimdi sıra işte Türkiye'yi parçalamaya çalışıyorlar. Başka bir şekli yok bunun. Şimdi tüm bunlar ortadayken kafamızı kuma sokup efendim toplumun gözünün içine baka baka yanlış yapma lüksümüz yok. Siyaset kurumu bu noktada çok ciddi sorumluluk altında. Tarih bunları yazacak. Milliyetçi Hareket Partisi olarak biz bir muhalefet partisi olarak gerçekleri milletimize sunuyoruz. Bu gidiş Türkiye'nin lehine değil. Bunu milletimizin anlaması ve gerekeni yapması gerekiyor. Meselemiz Türkiye'nin bölgesinde lider ülke Türkiye olması. Buna imkan var mıdır? Vardır. Biz inanıyoruz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti de büyük devlettir. Türk milleti de büyük millettir. Ve eğer doğruları doğru zamanlarda yaparsak inanıyorum ki 21. asır Türk asrı olacaktır.
Sayın Şandır, her konumu sordum. Müsaadenizle bir de bugün 12 Eylül önemli bir tarih Türkiye'de ve 32.
Evet.
yılı bugün 12 Eylül'ün, yani kimi tabirle askeri darbenin, kimi tabiriyle 80 ihtilali olarak adlandırılan durumun. Bununla ilgili de bir iki cümle de olsa görüşlerinizi almak isterim efendim.
Tabii efendim. Yani 12 Eylül yaşanmış, büyük acılarla yaşanmış, unutulmaması, unutturulmaması gereken çok önemli bir tarihtir. Türkiye'de milletin iradesiyle oluşmuş siyasi iktidarı, siyaset kurumunu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ortadan kaldırmaya amaçlayan bu askeri darbe bugün itibariyle, sonuçları itibariyle ülkemize büyük acılar, büyük zararlar vermiş bir askeri darbedir. Yani milletin iradesini yok sayarak hukuk dışı yollardan ülke yönetimine el koymak bu ülkeye fayda getirmemiştir. Acılar yaşanmıştır ama kabuk tutmuş bu acıların yeniden kaşınmasını Çok da doğru bulmuyoruz. Şimdi tüm tecrübelerden sonra her birimiz, herkes, her kurum milletin iradesi olan demokrasiye sıkı sıkıya ve samimiyetle sahip çıkması gerekiyor. Demokrasiyle ancak bu milletin kendi özgür iradesiyle kendi geleceğine karar vermesini temin ettiğimiz takdirde, yani bu toplumun enerjisini, tüm gücünü bir araya toplayabildiğimiz takdirde biz lider ülke Türkiye olabiliriz, küresel güç olabiliriz. Bunun yolu demokrasiden geçer. Demokrasiye sebebi ne olursa olsun. Tabii ki 12 Eylül askeri darbesinin bir takım sebepleri ifade edilen, yaşanan sebepleri var. O sebepleri reddetmiyorum. Ama sonuçları itibariyle bu ülkeye bir faydası olmamıştır. Bundan sonra da olmaması için, yani bu türlü müdahalelerin olmaması için her türlü tedbirin alınması yönünde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yoğun bir gayret içerisindeyiz. Ben tabii 12 Eylül askeri darbesi sonrasında, öncesinde o teröre hayatını kaybetmiş insanlarımıza da bu vesileyle rahmetler diliyorum.
Evet.
Milletimiz bir daha 12 Eylül'ler yaşamamalı. Kendi özgür iradesiyle kendi geleceğine hukuk içerisinde karar verebilmenin rejimine sahip çıkması lazım. Ümit ediyorum ki bundan sonra bir daha 12 Eylül'ler yaşamayız.
Demokrasiye sıkı sıkı bağlanmalı. Sayın Şandır, bir kez daha efendim katkınızdan dolayı öncelikle teşekkür ederim.
Ben de size iyi yayınlar diliyorum.
Tespit ve yorumlarınız için de saygılar sunarım efendim. Teşekkürler.